Başka şeyler yaptırdı mı bu size? Yani ne bileyim daha sonra arkadaş kaybettiniz mi? Hani bir
Tabii yani o ortamda çok yani canına kıyan, intihar eden, yani tabii yani çok oldu.
samimi intihar eden.
Çünkü bu madde insanın beynini uçuruyor. Yani farklı bir dünyaya düşüyorsun. Hiçbir şey hissetmiyorsun.
Akıl baştan gidiyor.
Gidiyor.
Beyin hücreleri ölüyor.
Kesinlikle.
Ah ah.
Oraya dönmeyi asla istemiyorum.
İstemiyorsun.
Asla.
Bravo ama başarmışsınız.
Teşekkür ederim.
Peki Okan ne durumda? Yani Okan da bırakmış mı?
Okan bıraktı.
Bıraktı. Sizin çok yardımınız oldu o zaman Okan'a.
Benim yardımımdan ziyade kendisi de istedi. İstemiş bunu. İstemeseydi bırakamazdı.
Önce insanın kendi istemesi lazım değil mi?
Kesinlikle.
Çok haklısınız.
Kesinlikle.
Peki Okan ailesiyle bir iletişim kurmak istememiş mi Adnan Bey?
Okan ailesiyle iletişim
Yani neden siz de Okan değil?
şöyle izah edeyim. Okan çok üzgün ve çok utanıyor.
Utanıyor.
Maalesef. Çünkü ailesine yaptıklarından dolayı utanıyor. Ailesinin onu o şekilde görmesinden dolayı utanıyor. Çünkü Okan, Okan değildi. Başka biriydi. Ailesinin onun üzerine titrediği Okan değildi o Okan.
Peki o da aynı sizin yaptıklarınızı yapmış mı? Aileye ne bileyim işte
Aynen. Babasıyla kavga etmiş. Dedim ya babası ölmüş, onun da babası ölmüş.
hırsızlık yapmış.
Hırsızlık yapmış, parasını çalmış. Çok şey yani bu bağımlılık, bu madde çok pis bir şey.
Bakın bir bağımlılık insana neler yaptırıyor. Dünyanın en kötü şeylerinden biri. Kolay kolay bunu kime söyleyebilirsiniz? Hırsızlık yaptırıyor. Yeri geliyor belki bunun için birinin canını alıyorsun. Yahut kadınlar da düşüyor.
Aynen.
Bedenini veriyorsun. Kendinden vazgeçiyorsun.
O kriz geldiğinde onu bulmak zorundasın. Canın pahasına bulmak zorundasın. İlk zamanlar çok tatlı geliyor.
Değil mi?
Yani.
İşte bu yok bak, böyle bir şey yok. Bir kere dene. Ya bir kere dene yani ne olacak? Bir kereden bir şey olmaz. Olur. Bir kereden çok şey olur. Bakın zararlı alışkanlıklardan kurtulmanın en güzel yolu bence hiç başlamamak. <laughs> Değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Okan'ı arayalım mı?
İyi olur.
Değil mi?
Çok iyi olur. Peki.
Arayalım Okan'ı. Okan da gelsin.
Gelsin.
Heyecanlanacak Okan bence.
Alo.
Merhaba Okan.
Merhaba abi.
Nasılsın, ne var ne yok?
İyiyim abi. Çalışıyorum aynı bildiğin gibi.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi şükür. Bak sana ne diyeceğim.
He abi.
Hani biz senin aileni arıyorduk. Ulaşamıyorduk. Ben senin görüşmeni istiyordum.
Evet. Evet abi biliyorum.
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın abi?
Ya bir programa başvurdum. Bir şansım olsa diye bir program.
Aa gerçekten mi?
Başvurum değerlendirilmiş. Beni görüşmeye çağırdılar. Ben şu an Ayşegül Hanım'ın yanındayım. Seninle görüşmek istiyor.
Okan merhaba, merhaba. Ben Ayşegül Günay, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız Ayşegül Hanım?
Çok teşekkürler. Okan, seni bekliyoruz. Yanımıza gelmek ister misin?
Tabii tabii. Seve seve gelirim. Gelmez mi?
Tamam, tamam o zaman ekibimiz seni buraya alıp gelecekler, olur?
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamam, biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Güzel oldu. <laughs> Güzel ha?
Çok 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 iyi oldu.
İyi oldu değil mi? Sevindi.
Yani. Ya şimdi o da istiyordu ama işte utanıyor. Gerçekten utanıyor.
Şimdi Adnan Bey, sizden numarayı alsın ekibimiz.
Tamam.
Okan'ı arasın ve yanımıza getirsin. Ben de o arada anneyi arayayım çünkü anneye ulaştık.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Hadi bakalım. Ben şimdi anneyi arayacağım, Şebnem Hanım'ı. İnşallah ulaşacağım.
Efendim.
Alo, Şebnem Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Nasılsınız?
Aa, gerçekten mi? Ben de o programı izliyorum da çok beğeniyorum.
Gerçekten.
Çok şaşırdım beni aramanıza.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun beğendiğiniz için. Şebnem Hanım, müsait misiniz?
Müsaitim, buyurun. Sizi dinliyorum.
Pencerenizden bakar mısınız? Aşağıda aracımız var. Gördünüz mü?
Evet gördüm.
Tamam. Sizden ricam aracımıza inmeniz ve size ait bir emanet var bizim aracımızda. Onu almanız. Ben sizi tekrar arayacağım, tamam?
Hemen hazırlanıp geliyorum.
Tamam, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ay ne güzel programımız izlenmeye başlamış. Ha? Tanıyorum sizi dedi, beğeniyorum dedi. Çok güzel bir şey bu. Vallahi çok güzel bir şey. Heyecanlandım dedi, ben de heyecanlandım.
Epey olmuş, yaklaşık 6 yıl olmuş sanırım oğlunu görmeyeli. Ne yapacak acaba gördüğü zaman? Zor bir durum, çok zor bir durum. Oğlan da çok heyecanlandı konuştuğumuzda. Şimdi gelince onu da göreceğim bakalım. Ay inşallah kavuşurlar ya. Hele bu yaşadıklarından sonra inşallah kavuşurlar. Şimdi Şebnem Hanım araca binmiştir diye düşünüyoruz, arıyoruz.